batıni lobiye gelirsek bazıları kendilerini Arap olarak tanıtıyor. Abdullah Şerif, Muhammed İlhami ve büyük sanatçı İlham Şahin gibi isimler var. Nur Şerif, dansçılar vesaire başka sanatçılar da bu lobide. Ahlaka aykırı sahneler yapan dansçılar, sanatçılar bu gruba dahil. Bazıları Selefi, bazıları Sufi gibi görünüyor ama hepsi İran'ı savunuyor. Solcu ateist olanlar bile İran'ı destekliyor. Bu nasıl oluyor? Osman bin Affan'ın öldürülmesiyle ilgili araştırmamda şunu buldum. Osman bin Affan öldürüldü, Emevi devleti yıkıldı, Abbasiler kuruldu. Abbasilerin Şii batıni bir devlet olduğunu söylemiyorum, bu başka bir konu. Sebeye isyanının kalıntıları Muhtar Es-Sakafi liderliğinde örgütlendi. Muhammed Ali el-Abbasi liderliğinde bir örgüt Emevi devletini yıktı. Ayrıntılara girmek istemiyorum. Açıkça batıni olan Karmatiler, Suudi Arabistan'ın doğusunda Katif'te kuruldu. Karmatileri Persler, Zerdüşler kurdu. Bunlar Pers ordusundan geldiler. Sahih-i Buhari'de bu grupların İslam devletine cizye ödediği belirtiliyor. Pers Roma savaşlarında Hazreti Peygamber bu bölgelere egemen oldu. Arap kabileleri ise Müslüman oldu ve Hazreti Peygambere bağlılık yemini etti. Yemen'de Pers toplulukları vardı. Bazıları Zerdüştlüğü itikat edinmişti. Mısır'da Amr bin As'ın ordusunda Pers unsurların olması beni şaşırttı. Abdullah bin Sebe de bunlardan biridir. Abdullah bin Sebe, Pers kökenliydi ve Yemen'deki Sebe kabilesine bağlıydı. Bu Persler, Amr bin As'ın ordusuyla Mısır'a geldi. Kahire'de, Fustat'ta, Hamra adında bir mahalle kurdular. Hamra mahallesi, Pers ve Rumların yaşadığı bir bölgeydi. Bu Abbasi tarihçi İbn Abdülhakem'in Mısır'ın Fethi kitabında detaylıca anlatılır. İbn Abdülhakem'in babası Mısır'da Maliki mezhebinin lideriydi ama Abbasiler onu astı. Mısır'daki Maliki alimler Emevileri ve Osman bin Affan'ı destekledikleri için öldürüldü. Bu alimlerin boyunları vuruldu. Hayatta bırakılmadılar. Bu batıni lobi, Karmatiler Devleti'ni Suudi Arabistan'ın doğusunda kurdu. Fatımi Devleti, Cezayir, Tunus, Libya ve Mısır'dan başlayarak Şam, Mekke ve Medine'yi ele geçirdi. Hamdaniler ve diğer benzer devletler de bu lobiden etkilendi. Mısır'a İslam fethiyle gelen Persler, sonra Abbasi ordularıyla geldiler. Son Emevi halifesi Mısır'da öldürüldü. Emevi ordusu burada yenildi. Allah ona rahmet etsin. Son Emevi halifesi Mervan bin Muhammed idi. Ona savaşta gösterdiği büyük sabrından dolayı Mervan el-Hımar derlerdi ki, büyük bir İslam fatihiydi. Mısır'a geldi. Bu, tarih kitaplarında, özellikle Patrikler Tarihi adlı kitapta detaylı bir şekilde anlatılır. Bu, Mısır Kilisesi'ne özgü bir kitaptır. Ancak yaşanan savaşlar hakkında en iyi kaynaktır. Çünkü kitabın yazarı Kilisede bizzat bu savaşa tanık olmuş. Yani görgü tanığıdır ve yaklaşık 20 sayfalık bir detay yazmıştır. Abbasi ordusu ise Horasan ordusuydu. Hicri 100. yılda yazılmış tüm kitaplarda onlara Horasanlılar denildiğini görüyoruz. Horasanlılar yani Persler. Abbasi devleti, Pers devletidir. Abbasi devleti, Kisra'nın Pers devletini yeniden kurdu ve Mısır'a geldiler. Bazıları Mısır'a yerleşti. Bunlar Mısırlı tarihçi İbn Yunus'un Mısırlılar Tarihi adlı kitabında yazılıdır. Bu tarihçi, Şii Fatımi devletinin sarayında, özellikle Fatımi halifesi hakim bir emrillah döneminde yaşamıştır. Amr bin As camiinde Pers fakihlerinin bir toplantısından bahsettiğine şahit oluyoruz. Kaldı ki, Pers fakihleri diye bir şey yoktur. Örneğin bugün Suriyeliler ya da Araplar Türkiye'ye sığındı diyelim. 200-250 yıl sonra 3. ya da 4. nesilde Arap fakihleri toplantısı diye bir şey olmaz. Biz Şafii, Maliki ya da Hanefi fakihlerin toplantısını biliriz. Ama ilk kez etnik temelde toplanan fakihlerden bahsediliyor. Bu Mısır'da oluyor. Mısır ise İslam'dan önce de Arap bir ülkedir. Demek ki bu Pers unsuru Mısır toplumundan ayrı bir kimlik olarak kalmış. Sonra tabii ki Fatımi Devleti'nin temeli atıldı. Ardından Salahaddin Eyyubi geldi ve Fatımi Devleti'ni yıktı. Keşfettiğimiz şey şu ki bu kişiler kimliklerini ya da isimlerini değiştirmeye karar veriyorlar. Bazıları İslami dini yapıyı kontrol ettiklerini gizlemek için kendilerine eşraf dediler. Bazıları biz sufiyiz dedi. Bazıları ise sola yönelip biz Arap milliyetçileriyiz, solcularız dediler. Elitleriz, aydınlarız dediler. Bu onların İran'a olan aşırı bağlılıklarını açıklar keşfediyoruz ki bu batıni lobi, sinema, televizyon, tiyatro, medya ve camilere ister sufi ister selefi olsun hakim olmuş. Bir tarafta sufiler, diğer tarafta selefiler arasında bir Abbasi savaşı var. Ve sen her iki tarafta da bu lobiyi buluyorsun. Bu kişiler Emevilerden nefret eder. Selefiler de Emevilerden nefret eder. Solcular da Emevilerden nefret eder. Arap milliyetçileri Emevilerden nefret eder. Halbuki sen bir Arap milliyetçisiysen, Emevileri desteklemen gerekir çünkü okullarda Emevi devletinin bir Arap devleti olduğu öğretilir. Emeviler tabii ki İslam devletidir, Arap devleti değil ama diyelim ki öyle. Bir Arap milliyetçisi olarak kimi desteklersin? Emevi devletini. Ama onlar kimi destekledi? Persleri, yani atalarını. Mesela Libya'da Kaddafi, Cezayir'de Buteflika Cezayir eski başbakanı Yahya, Mısır'da Cemal Abdünnasır ve hatta onun eşi hepsi bu lobidendir. Bence Arnavutluk'tan gelen Muhammed Ali Paşa'nın ailesi bile bu lobidendir. Muhammed Ali Paşa'nın babasının kim olduğu, ailesi nereden geldiği bilinmiyor. Kardeşleri kim, kuzenleri kim? Benim dedem meşhur, 1835 doğumlu. Benim yanımda doğum belgesi bile var. Kardeşlerini, diğer aileleri, babamın dedesinin adını biliyoruz. Ama biz Muhammed Ali Paşa'nın babasının kim olduğunu bilmiyoruz. O Mısır'ı yönetti ve bugün bile içinde bulunduğumuz olumsuz her şeyi okurdu. El Cebarti'nin kitabında Muhammed Ali Paşa ve çocuklarının batıni oldukları yazıyor. Ben diyorum ki, belki de Muhammed Ali Paşa Cemal Abdülnasır gibi İsmaili Şii ya da Fatımi Şiasından Dürzi Şiiliğe geçti ya da buna benzer bir şeye geçti. Bu, o dönemde Mısır'daki dini hareketlerin araştırılmasını gerektirir. Bu bir girişti, uzattığım için özür dilerim. Buyurun hocam, söz sizde. Buyurun.